Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar inşallah sizlere bugünkü videomda özellikle e, arı kovanlarında kış kışın arıları kışlatırken yapılmaması gerekenleri inşallah elimden geldiğince anlatmaya gayret edeceğim. Bir de arkadaşlar e, birkaç gündür büyük bir hastalık atlattım. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya da çok güzel bir kar yağdı köye. Ee, terlikle arkadaşlar kendime arı kovanı yapayım derken iki üç saat boyunca terlikle çalıştım. Ee, çok ciddi bir hastalık atlattım. Ee, terlik arkadaşlar iki üç saat çalıştım. Sonuçta çorap var, terlik var. Ee, ayağımın altından soğuk aldığımı gördüm. Yani hissettim böyle. Soğuk böyle ayağımdan yukarıya doğru böyle çıktı. Tam şu göğsüme arkadaşlar yerleşti. Ondan sonra yani hani öksürmek isteseniz de öksüremezsiniz veya da göğsünüzde bir şey yerleşir, bir gıcık gibi bir şey tutar ya. Aynı öyle oldu arkadaşlar. Velhasıl kelam ee, böyle bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Sonra zaten hafiften ateşlenmeler, öksürmeler, bedenimin içten içe hararetlenmesi. Allah'a şükür atlattım. Ama şunu ben size söyleyeyim. Yani kendinizi ilaçlardan veya bitkilerden, şeylerden ziyade arkadaşlar, kimyevi e, ürünlerden ziyade kendi vücut sisteminizi yani immün sisteminizi artıracak olan ürünleri kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Misal baldır, propolistir, polendir, efendime söyleyeyim sarımsaktır, soğandır. Yani e, antibiyotik kuvveti yüksek olan ürünler kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. İnşallah Allah bu yaşamış olduğum hastalığı atlattım, şükürler olsun. Arkadaşlar e, bununla günahlarıma kefaret kılmasını diliyorum. Ee, İnşallah sizler de dikkat edin. Özellikle ayaklarınızdan soğuk almamaya ve göğsünüzü sıcak tutmaya gayret edin arkadaşlar. Göğüs ve ayağınız sıcak olursa biiznillah bir kişi kolay kolay hastalığa yakalanmaz diyebilirim size. Ayağınızı ve e, arkadaşlar göğsünüzü sıcak tutun diyeyim. Videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar e, bu arı kovanları, şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim size. Şimdi bakın bunun üzerinde kaç e, santim, ortalama hemen hemen yirmi yirmi beş santim arkadaşlar bir kar yığıntısı var. Bakın Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kar yığıntısı var. Şimdi arı bunun içinde salkımda arkadaşlar, bakın. Arı bunun içinde salkımda. Şimdi şöyle bir şey var. Siz arıyı kışlattığınız zaman aman a aman a, bu karı buradan almayın arkadaşlar. Bakın bu karı buradan almayın. Özellikle arı kovanlarını koyarken şu kovanın arkadaşlar meyli yani böyle düz olmasın. Şöyle hafiften yatay olsun arkadaşlar. yüzde on, yüzde on beş şöyle öne doğru meyilli olsun ki arkadaşlar yağmur, kar, fırtına geldiği zaman böyle olsun. Yani üzerinde kar bir yığıntısı olmaz. Böyle aşağı doğru meyilli olur. Bir bu. İki, bir de arkadaşlar buradaki karı kesinlikle almıyorsunuz. Çünkü buradaki kar bir nevi yalıtım görevi görüyor. Yani siz bu karı aldığınız zaman bu sefer soğuk hava akımı e, buraya direkt çarpacak. Ama kar bunun üzerinde bir nevi örtü oluyor. E, soğuk hava akımı buradan bir e, rüzgar gibi akıp gidiyor. O yüzden dolayı özellikle kovanlarınızın önünü yani üstünü kesinlikle ama kesinlikle temizlemeyin. Ha, misal e, sabit arıcılık yapıyorsunuzdur misal benim gibi. E, bulunduğunuz yerin florası güzeldir. Karşı dağlar kestanedir. Bulunduğunuz yerde çok güzel bir nektar akımı vardır. Ha, ne yaparsın? E, kovanının önünü misal arı kar çok kapatmışlar. Şurayı hafiften silersin. Ama üstünü kesinlikle almayın arkadaşlar. Ben size bunu tavsiye edeyim. Aksi takdirde şöyle bir sıkıntı bir de oluyor. Siz bu diyelim ki kar yığıntısını aldınız arkadaşlar. E bu sefer arı buradaki hava derecesi değiş, değişeceğinden dolayı arı tekrardan bir salkım moduna girmeye çalışacak. Yani derecesini e, tutturmaya çalışacak. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bunu aldın. Bunun içindeki olan yani kovanın içerisindeki olan akımı değişiyor. Yani derece içindeki arının otuz ile otuz beş derece arasında tutmak isteyeceği sıcaklık ölçüsü değişeceğinden dolayı arkadaşlar arı tekrardan e, bal tüketimi veya da içeride bir nektar tüketimine girecek ki bir de Allah göstermesin salkım bozulursa daha büyük sıkıntı. Anayı kesme durumu olabiliyor. Efendime söyleyeyim arılar toplu petek gözlerine kafalarını sokup intihar etme meyili olabiliyor. O yüzden bunu yapmayın derim arkadaşlar. Ee, arı zaten iyi kötü içinde bir salkımı oturtturmuş burada. Şimdi siz bunu aldığınız zaman hava derecesi yani hava sıcaklık kovanın içinde değişecek. Arı tekrardan e, onu tutturmaya çalışacak. O yüzden dolayı arkadaşlar bu kovanın üzerindeki kar kalsın arkadaşlar. Hem arı uykuya girmiş olur.
Salkım da güzel durmuş olur. Zaten yarın bugün havalar günden güne günden güne açıldıkça arkadaşlar e, ne olacak? E, zaten arımız biiznillah uyanacak. Salkım hafiften hafiften kendi kendine çözülecek. Ama dediğimi yapın arkadaşlar. Kesinlikle e, kovanların üzerlerindeki karı almayın. Önünde çok kar varsa artık e, ölen kovanın içerisinde arı öldüyse, arı bunu dışarıya atmak istediği zaman arkadaşlar e, atamayabilir. O yüzden dolayı kovanın önünü, yani kar yığdıysa bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunda hiçbir sıkıntı olmaz. E, ama kovanın üzerindeki olan karı almayın. Ben bunu diyebilirim. Ki kovanın önünde de e, kar yığmıştır misal. Ama ben gidip karı temizleyecek vakit, zaman bulamıyorum derseniz de hiçbir sıkıntı gene olmaz. Arı öldüyse kovanın içinde kalır. Zaten yarın bugün e, havalar ısındığı zaman arkadaşlar arılar zaten kar eridiğinden dolayı da tutar. O e, ölmüş olan arıyı ve içerideki olan sıkıntıyı giderirler. O yüzden dolayı bunu yapın derim arkadaşlar. Hava soğuk. Konuşmamı etkiliyor bir yandan. Dediğim gibi arkadaşlar, inşallah e, arılarınızın kovanlarını kesinlikle ama kesinlikle almayın üzerindeki karı. Bir de arkadaşlar gerçekten soğuk havada çalışmanızı ben tavsiye etmiyorum. İlla çalışacaksanız da bir iki saat çalışın. Hemen ayağınızı ısıtın inşallah. Uzun süreli benim gibi çalışacak çalıştığınız zaman hasta olabilirsiniz. Ee, şimdiden tüm kardeşlerime inşallah hayırlı kışlatmalar diliyorum. Kesinlikle arkadaşlar bakın tekrardan söylüyorum. Kovanlarınızı açmayın. Kovanlarınızın üzerindeki olan karı temizlemeyin. Efendime söyleyeyim. Kesinlikle bakın. Ee, arının içerisindeki yumurta yatağını görmeden oksalit asit uygulaması yapmayın. Çünkü e, e, büyük ihtimalle kış e, e, bitecek gibi geliyor. Bir de baharda yani arı kışın son zamanına kadar arkadaşlar yumurta faaliyetine bir nevi devam edebildi.
Bir de şu arkadaşlar, siz e, bahara aldanıp hemen e, şuruplama, besleme moduna girmeyin. Bu sefer e, e, misal diyelim hava akım dereceleri sürekli değişebileceğinden dolayı sıkıntıya girebilir. Yavru çürüklüğü olabilir. Yani hava derecesini şöyle bir on üç, on dört, on beş derecenin artık üzerinde ve akşam derecenin de yedi sekiz derecede olduğu ortamda artık şuruplamaya geçin inşallah. Bir de bu soğuk havalarda arkadaşlar özellikle kuşlara da yem verirseniz güzel olur. Şöyle ben mısır, ufak polenliğin içine mısır koydum. Bir yandan da tavukların gidip oradan kuşlar yemini alıyor. Kuşları da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.